Sanat, spor ve tasarım alanında bu yılın başarılı isimleri Işık Okulları tarafından düzenlenen törenle ödüllendirildi.
1885'ten beri
130. kuruluş yılını kutlayan Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları sanat, spor ve tasarım alanında yılın en iyilerini seçti. Yılın tiyatro ve sinema oyuncuları ödülüne Işık Okullarından mezun olan Ali Sunal ve Doğa Rutkay layık görüldü.
İlk defa burada sahneye çıktım. Sahnenin ne kadar güzel bir şey olduğunu, insanları gülümsetmenin ne kadar büyük, ne kadar değerli bir şey olduğunu ve bu işi sevdiğimi ilk defa bu sahnede fark ettim.
Ben tiyatrocu olacağım, bakın ben yetenekliyim aslında gibi çırpınışlarım sonucunda özellikle matematik, fen ve kimya derslerinden kaytararak ama çok güzel bir oyun koydum filan gibi gerçekten özgürlüğümü, bireyselliğimi ve yeteneğimi geliştirebildiğim bir okul burası benim için.
2006 yılı Işık Lisesi mezunu Sadri Alışık'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Yılın edebiyat ödülüne usta şair Atilla İlhan layık görüldü. İlhan'ın ödülünü kardeşi Çolpan İlhan'ın torunu Sadi Alışık teslim aldı.
Alkışlarınızla Tuana Büyükçınar.
Yılın tasarımcısı ödülü ise Tuvana Büyükçınar'a takdim edildi.
Sizlere bütün kalbimle teşekkür etmek istiyorum.
Müzik ödülü Fahir Atakoğlu'na giderken spor dalındaki ödüllere Arda Turan damgasını vurdu. Yılın erkek sporcusu ödülünü kazanan Turan'ın ödülünü babası Adnan Turan aldı. Yılın yabancı sporcusu Mario Gomez olurken onur ödülü Beşiktaş Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Orman'a verildi.